Şimdi bu kısım Osmanlı dokuma sanatı olarak geçiyor. Burada yan tarafta gördüğümüz bir saf seccade var. Bu on yedinci yüzyıla tarihlenmiş. E, aidiyeti tam belli değil ama o dönemin izlerini taşıyor ve bizim e, koleksiyonumuzdaki en eski parçalardan bir tanesi. Diğer e, seccadelerde yine saf seccadeler var. Özellikle yün, yünlü arakiye dediğimiz seccadeler. Onlarda da metal telli işlemeler var. Ee, onun yanında yine kula seccadeler, milas seccadeleri ve daha sonra en büyük e, Uşak halılarından bir tanesi yine koleksiyonumuzda bulunuyor. Bunlar daha önce e, hiç sergilenmemiş eserler. İlk defa sergileniyor ve bunlar e, özellikle saf, saf seccadenin dışındaki seccadeler saray koleksiyonlarında bulunuyordu. Sarayda kullanılmış seccadeler, fakat aidiyet olarak kime ait olduğu veyahut da kimin kullandığıyla ilgili tam net bilgimiz yok. Yani toplam altı tane seccademiz var. Toplam beş taneye yakında halımız var. Şimdi e, tabii ki seccadelerle ilgili çok e, ziyaretçilerimiz etkileniyor. E, dediğim gibi bu koleksiyon ilk defa e, halkla karşılaştı. Tabii böyle nadide eserleri gördükleri için çok memnun oluyorlar. Özellikle kime ait olduklarını tabii aidiyetlerini soruyorlar. Fakat aidiyetleriyle ilgili tam net bilgi olmadığını kendilerine bildiriyoruz. E, tabii üretim tekniklerinden, kullanılan malzemelerden çok etkileniyorlar. Yani o dönemin ihtişamlı malzemeleri olduğunu söylüyorlar ve yoğun bir ilgi oluyor ziyaretçilerimizden. Şimdi e, özellikle on sekizinci on dokuzuncu yüzyıla ait yün arakiye seccadelerimiz var. Daha eski olanları e, zaten Topkapı Sarayı'nda bir kısmı sergileniyor. Ama bizimkiler on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıla ait olan yün arakiye seccadeler. Metal telli bir seccademiz var. O çok unik bir eser. Tamamen altın tellerle, klaptan dediğimiz metal işlemelerle yapılmış ve sanki yüz elli yıl geçmesine rağmen sanki dün yapılmış gibi kondisyonu iyi ve ziyaretçilerimiz bundan da çok etkileniyorlar. Vallahi şimdi biz e, Cuma günü resmi açılışımızı yaptık. Açılışımızı Cumhurbaşkanı'nın e, eşliğinde yapıldı ve cumartesi sabahı geldiğimizde halk kapıda müzenin açılmasını bekliyordu ve bizim için de çok büyük bir gurur kaynağı oldu. Böyle bir eseri halkımıza kazandırdığımız ve böyle bir ilgiyle karşılaştığımızdan dolayı biz de çok memnun olduk. Yani cumartesi pazar on iki on üç bin kişi gezdi. Dün yine beş bin kişi gezdi. Her gün artarak ziyaretçi sayımız katlanarak art, artıyor, devam ediyor. Ramazan-ı Şerif müddetince ücretsiz olarak ser, e, müzemiz açık. Daha sonra e, yönetimin belirlediği bir ufak bir cüzi bir ücret karşılığında gezilebilir. Sabah on birde açılış, akşam on bire kadar e, ziyaretçiler rahat rahat müzemizi gezebilirler.